Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Guardians Force oynuyoruz. Biz bakmıştım ben. Şu an gerçekten çok sinirliyim. Tam donacağı zamanı buldu. Nadir Koçbaşı'nı aldık biz. Nadir Koçbaşı. Artık ben de videoda almıştım. Ama video tabi birdenbire dondu, bitti filan. Şu an çok sinirliyim. Burada birkaç maç attık. Hatta bir sürü maç attık. Yani. Bir de tam konuşuyordum. Of. Şu an çok üzgünüm. 70 tane altın geldi. Arkadaşlar bir de videoya geçmeden önce bir tane şey yapalım. Konuşma yapacağım ben. <clears throat> Sülük İTO'ta yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bu yeni güncellemede sülükler artık daha çok evil olabiliyor. Yani olmayanlar evil olabiliyor artık. Ve yeni kostümler falan. Ben gelmez diyordum ya, bir tane araç vardı Elişane'nin. O kostümü gelmiş. Evet. Ben de tabii bunları yükleyemeyince, depolama alanı şey olmayınca oyunu baştan başlattım. Bütün her şey sıfırlandı ama eskisi de var bende şu an. Eskisini isterseniz açıp oynayabilirim ben. Hatta bir durun, ben onu açıp geliyorum. Arkadaşlar bakın, eski sürümü şu an var bende. Yeni şeyine geçeceğim. Bu hesabı yine görebileceksiniz. Ama sizinle birlikte yeni bir tane açacağım ben. Şimdi söylemek istedim. Birden şaşırmayın, hesabı sildin demeyin, üzülmeyin yani. Başlayalım. Ama bizim konumuz Sülük İTOT değil. Guardian Force. Şimdi direkt ona geçelim. Ben videoyu duraklatacağım yine. Evet, 2 dakikada buradasınız. Ben çok bekledim. Giriş ekranı falan çok bekletiyor. Neyse. Savaşalım.
Size de göstereyim bu gücü. Çok güzel. Vuruyorsun ve havaya uçuyor. Adam sonra yine aynı yerde geliyor ama bayağı uçuyor, canı bayağı düşüyor. Durun bir dakika arkadaşlar, devam edeceğim. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Gördüğünüz bayağı bir uçuyor. Şunu da yapalım. Bu zaten gelemeyecek. Aa geldi. Tamam, daha fazla sıkamayacak. Uf. Gitti o. Tamam, bu da gitti. Güzel. Zafer. 60 tane altın. Videoyu yine durduracağım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Reklam gireceği için durduruyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bu adam geldi, konuş diyor. Amorlin. Amorlin. Siz okursunuz. Ben hiç okumak istemiyorum şu an. Bir şey söyledi ve direkt maviye döndü ekranı. Bununla da savaşalım. 3 kişi 3 kişilik. Bak bu gerçekten adaletli. Muhammed sevdi. Diding. Şimdi şu an çok şeyim olmasa da, puanım olmasa da şunu şöyle atıyorum. Bunu böyle. Alttan geçiş yok. Hep üstten. Üstte de zaten önünde şey var. Ama olsun. Sen alttan geç bakayım. Sen şeysin. Kuvvetlisin, canın var senin. Proto'yu direkt öldürdüler be. Şaşırdım. Proto da güçlü bir karakter ama direkt öldürdüler. Sen git. Ya gitsene. Oğlum git. Aa, gitmedi, gitmedi. Oğlum. İçimde kalırdı vallahi öldüremezseydim. Böyle içime bir taş otururdu. Sadece bir tane atış mı?
Oyunun tam duracağı zamana geldi değil mi? Ay. Ben oyunu baştan başlatıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Maçı komple baştan yapacağız. İki tane <laughs> biçici var. Proto sen bu sefer alttan git. İlk önce sen ölme. Bu zaten gidemiyor. Böyle gitti. Siz böyle gidebilirsin yine. Sen bir onları böyle yap. Bir de yol ne yapsam bir de şöyle gelemesinler. Başka şey yok ki kullanabileceğim. Hepsi üçlük. Bende 3 tane puan yok ki. Allah Allah ya. Sinirlerim bozuluyor. Bence çok güzel. İkisini de vurdum. Üçlük olacak. Zaten o ikisinin canı çok düşük. Ben şu adama vuracağım. Evet, gösterdim zaten. 3, 2, 1. Adam. Heh, geri geldi. Merhaba adam. Canı çok düşmemiş. Vursana oğlum. Oğlum. Çekil bir de ya. Vurmuyor ki. Takılacağın zamanı buldun değil mi? Neyse öldürdüm yine de. Kafayı yiyeceğim. Sen sık. Bu şöyle sana ait Proto. Çok güzel. Ne? Bu hiç hasar vurmuyor mu ya? Canı çok az işte. Ben videoyu yine duraklatacağım. Evet, bu adamı da yenmiştik en son 76.
Bu bölümü bitirdikten sonra videoyu da bitireceğim. Gördüğünüz videonun konusunu yeni bir sülük. Ben diğer videoda bir tane daha bölüm oynarım falan diyordum da şimdi üzgün olduğum için oynamayacağım. Zaten videonun süresi de uzadı. Birdenbire yine durur falan şey olurum. Kendimi parçalarım. Arkadaşlar şimdi böyle görünüyor diye kolay zannetmeyin buna. Gerçekten çok zor. Ben editlemeyip koyuyorum ama yine de gerçekten çok zor. Videoyu çekmesi, videoyu hazırlaması, videonun konusunu bulması falan. 100 tane sorunla uğraşıyorsun. Bak ben bunu almak istiyordum. Bu yok ki. Sıfırladı direkt. Arkadan yine sesler geliyor. Bunun için özür dilerim. Diğer videoda da özür dilemiştim. Bunda da diliyorum. Adam çekilsene be kardeş. Sana sıkayım değil mi? He, uç. Tamam. Sen zaten arkada kaldın. 10.48. Şöyle şuradan. Şu adamı da uçurduk. Adamın canı düşmedi bile be. Çok az düştü. Sıksana oğlum. Sıkmadı be. 100 tane altın. Çok güzel video, yine duraklatacağım. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar sarı bir tane soru işareti 140. Sarılardan ben sülük bekliyorum. Sülük çıkmıştı bir tanesinden. Hep bekliyorum şimdi. Ve burası da var. Ama biz tabii hiçbir bölümü geçmeden bu oyunu oynayacağız. Bu yüzden de bu bölümden devam edeceğiz diğer videoda. Başka bir gün görüşmek üzere. Bay bay.